Etrafında 83 milyonu bir araya getirmek gibi de bir siyasetçiler olarak vazifelerimiz var. Beraberinde derinleşen Türkiye'nin krizleri var. Pandemi dolayısıyla daha da katmerlenmiş ekonomik sahadan başlayarak toplumsal yarılmalar ve bedeller var. Hepimizin temennisi bu büyük ülkenin hukuk ve demokrasi temelinde nimet ve külfetlerini eşit ve ortak bir paydada paylaşabileceği, hukukundan emin olduğu bir Türkiye'yi inşa edebilmektir. Türkiye'nin özellikle 16 Nisan referandumu akabinde ortaya çıkmış siyasi iklim de siyasi partilerin belirli ortak paydalarda buluşma mecburiyetini hepimizi icbar ediyor. Bu noktada da geçmişte 24 Haziran seçimlerinde Saadet Partisi ile beraber aynı ittifak içerisinde bulunduk. Kendi fikirlerimizi farklılıklar olmakla beraber medeni bir şekilde milletimizin önüne koyma imkanı bulduk. Önümüzdeki süreçte de bu ziyaretler dolayısıyla Türkiye'nin makulleşmesine hizmet etmek noktasında bir ortak anlayış birlikteliğimiz var. Umut ederiz sadece bizlerin değil ama diğer önemli siyasi aktör ve paydaşların da bu makul tutum içerisinde bir tavır sergilerler ki bugünkü kutuplaşmanın bu ülkeye hiçbir fayda getirmediğini hepimiz biliyoruz. Ben o açıdan sözü Sayın Genel Başkan'a bırakırken tekrar ziyaretleri dolayısıyla camiamız adına, partimiz adına müteşekkir olduğumu ifade ediyorum. İnşallah bizler de yeni genel merkezlerinde en kısa sürede Saadet Partisi'ni ziyaret edeceğiz. Tekrar hoş geldiniz efendim. Buyurun.
Efendim ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun. Tabii son zamanlarda ülkemizin biraz önce Sayın Genel Başkan da ifade ettiği gibi içinden geçtiği badireli süreç bizi ister istemez arayışlara sevk ediyor. Ama benim bugünkü ziyaretim kendisi biz genel merkezimiz inşa halindeyken bir defasında ziyarette bulunmuşlardı. Bir bakıma iade-i ziyaret gibi kabul edilmesi gerekir. Elbette fırsat bulduğumuz zaman bir araya gelmeye ihtiyacımız var. Farklı kanaatlerde, farklı düşüncelerde, farklı siyasi yapıya sahip bir ortamdayız. Ama ülkemiz eğer bu badireden kurtulacaksa bizim ilk yapmamız icap eden iş bir araya gelip problemlerimizi müzakere etmek, edebilmek. Başka türlü bu işin içinden çıkmamız mümkün değil. Ha onun arkasından neler yapılması konusunda evrensel bir takım değerler var. Bu konuda da hiçbirimizin ihtilafı olduğu kanaatinde değiliz. Adalet dediğimiz zaman kimse adaletin dışında bir şey demiyor ki. Devlette belli kademelere insanlar tayin edilirken liyakata önem verilsin dediğimiz zaman kimse çıkıp da yok olmasın demiyor zaten. Ama bunlar fiiliyatta yaşanmadığı için şu anda ülkemiz çok ama çok badireli bir dönemece girdi. Dünyadaki gelişmeler de bunun üzerine tuz biber oldu. Pandeminin maalesef doğurduğu ekonomik sıkıntılar, Başka sıkıntılar, sosyal sıkıntılar hepimizi, bütün dünyayı perişan etti. Böyle bir ortamda bir araya bizlerin gelmesinden, ülkemizin meselelerini birlikte müzakere etmekten daha tabii, daha gerekli olan bir şey yoktur diye düşünüyorum. Sağ olsunlar, hüsnü kabulde bulundular. Ben kendilerine tekrar bu hüsnü kabullerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ülkemizin geleceğinin inşallah bugünkünden daha iyi olacağı ümidiyle de sözlerimi tamamlıyorum. Sorusu olan arkadaşlarımız olursa elbette bir açıklama yapılabilir.
Haber Haber. Bugün asgari ücret 2825 lira olarak belirlendi. Bu zamı nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce yeterli mi?
Evet, buyurun size. Efendim tabii bugüne kadar bizim çeşitli açıklamalarımız oldu. Bu rakamın yetersiz olduğu kanaatini ısrarla söyledik. Çünkü yani açlık sınırı bile bugün söylenen sınırın üstünde gözüküyor. Tabii hangi müessese, hangi kriterlere göre bu sınırı belirliyor, onun üzerinde münakaşa edilebilir, müzakere edilebilir ama şu kesin ki açlık sınırında bir rakam, açlık sınırının altında bir rakam bu, kabul edilebilir değil. Ama Sayın Bakan daha önceden söylemiş de Türkiye'de aç insan da yok, yoksul da yok. Bundan dolayı da bu rakamları onlar makul görüyor olabilirler. Ama bizim kanaatimiz bunun 3000 liranın üstünde olmasıydı. Yani en azından işverenlerin sırtına fazla bir yük binmesin diye bu ortamda asgari ücretin üzerindeki vergiler ve primler kaldırılırsa zaten 3000 liralık bir rakam kendiliğinden, 2900 küsur liralık bir rakam kendiliğinden ortaya çıkıyordu. Biz bir de bunun üzerine enflasyonun üstünde bir %7'lik zam olması gerekir diye düşündük. O zaman biz 3500'e yakın bir rakamın telaffuz edilmesi gerekirdi kanaatindeyiz. Bunu sırf tenkit etmek için söylemiyoruz ama herhalde çalışan bir insanın sadece açlık sınırı üzerinde maaş alması, o dikkate alınarak bir ücret almasını da makul bir yaklaşım olarak görmüyor.
Çok teşekkürler. Tabii özellikle bu pandemi dolayısıyla Türkiye'nin krizlerinin derinleştiğini biliyoruz. Özellikle iktisadi krizinde. Bu süreçten de en fazla etkilenen ücretli kesim olduğunun farkındayız. Enflasyon rakamları ile ilgili maalesef TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu deyim yerindeyse bir illüzyon kurumu haline gelmiş. Verilenlere bile güvenemez haldeyiz. Sayın Bakan'ın belli değerlendirmeleri var ama fiili enflasyonla mukayese ettiğimizde her geçen gün insanımızın asgari düzeyde Bütçesi içerisinde temel ihtiyaçlarına ayırdığı payı göz önünde bulundurduğumuzda ki sendikalar da zaten bunu onaylamadı. Hiçbirimiz tatmin edemeyiz ama siyaseti bir sorumluluk duygusu içerisinde yapıyoruz. Elbette işverenlerimizi de göz ardı edemeyiz ama Sayın Genel Başkan da ifade ettiler. Pek çok muhalefet partisi olarak istihdamın üzerindeki yükleri çalışan insanlarımızın eline geçecek netin artırılması noktasında hükümetin de devlet olarak bir sorumluluk alması uzun süredir beklediğimiz bir beklenti. Bu süreçte de anlamlı olurdu ama kuruldan böyle bir karar çıktı. Önümüzdeki süreçte insanımızın bu manada asgari refah düzeyinin artırılması noktasında Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu en önemli mesele vergi düzenlemeleriyle alakalı. Dolaylı vergilerle maalesef ücretli insanlarımız, emeklilerimiz, emeklilerin içerisinde asgari ücretin altında emekli aylığı alan çok ciddi bir kesim var, hak sahibi olanlar var. Bütün bunları da bütün bunlardan bağımsız değerlendiremeyiz. Bununla yetinebilme imkanımız yok. Bu süreçte açıkta yakalanmış, yedek akçelerini tüketmiş, imkanlarını kötü kullanmış bir Türkiye olarak bu sürece yakalandık ki bu noktada yoksulluğu daha da derinleştiriyor. İşsizlik yasaklarına rağmen Türkiye'de fiili geniş işsizlik tanımındaki işsizliğin 10 milyonun üzerinde olduğu gerçeğini düşününce bu rakam referans bir rakam. O açıdan olumsuz olarak değerlendiriyoruz ama önümüzdeki süreçte hem Büyük Millet Meclisi zemininde hem onun dışında değerlendirmelerimizi kamuoyuyla paylaşırız.
Efendim, iki sorum olacaktı Genel Başkanım. Birincisi aşı geldi geliyor derken yine ertelendi. Sayın Bakan da bir video paylaştı. Aşılar şimdi gümrükte bekliyor ama oradaki aksaklıklardan dolayı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Aşı olayını. İkincisi de Merkez Bankası'nın rezervleri malum eksilerde. Harcanan bir 130 milyar dolarlık bir döviz rezervimiz var. Ama bununla ilgili açıklama da yapılmıyor. Herhangi bir kurumda belli değil. Bu 130 milyar dolarlık harcamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, yani bu noktada tabii söylenecek sözler doğruları olduğu gibi söylese iktidarın ayakta kalma güdüsü ortadan kalkacak neredeyse. Onun için rakamları gündeme getirirken sürekli olarak farklılıkları dikkate alıyorlar. Yani özellikle şu sıralarda bizim rezervlerimiz Eğer işler yolunda gitseydi söyleyeceğimiz en açık ifade, Merkez Bankası baz faizini 200 puan artırmazdı. Dünyadaki sıralamaya baktığınız zaman Avrupa'da %0'ın üzerinde bir civarında neredeyse faiz yok. Ama bizim Merkez Bankası faizleri %17'ye çıktı. Bu piyasaya yansıdığında %25 ile 30 arasında bir etki meydana getirir. %25-30 arasında da siz hiçbir şey yapamazsınız. Yani zihinsel bir kargaşa var iktidarda. İktidar diyorum Sayın Cumhurbaşkanı'nda veya kendisine bu konuda telkinde bulunan uzmanlarda. Siz bilmem bir sene önce faizleri indirmedi diye bir Merkez Bankası Başkanı'nı uzaklaştıracaksınız. Şimdi de atılan adımları bu ekonominin gereğidir diye tasvip edeceksiniz, ilan edeceksiniz. Bu kadar çelişkiye yani siyaset tahammül edemez, ülke de tahammül edemez. Biz iktidara tanınan bütün kredilerin tükendiği kanaatindeyiz. Bundan dolayı da bunlar sadece bir gösterge olarak görüyorum. Yani rezervlerin zaten bizde hazinede para kalmamış. Vatandaşın emanet ettiği paraları kullanıyoruz. %17'ye çıkmasının sebebi 15 yeni döviz akışını sağlayamadı. Kimse gelip de Türkiye'ye ben bu yüksek faizi dünyanın hiçbir yerinde bulamıyorum ama burada olduğu için alın size emanet ediyorum diyemiyor, demiyor. Güvenmediği için. İktidar bu güven ortamının oluşmasının ne kadar önemli olduğunu hala idrak edemedi. Güven olmadan hiçbir iş olmaz. İsterseniz %100 veriyorum deyin. Onun için meseleye farklı noktalarda yaklaşıyorlar. Yanlış yaklaşıyorlar. Yapılması gereken neyse maalesef onu yapmaktan imtina ediyorlar sürekli olarak. Türk ekonomisinin hali de ortada. Yani bugünkü hallerde biz hala maalesef parayı doğrudan doğruya betona, demire, bilmem asfalta dökmekten bir türlü vazgeçemedik. Olmaz. Yani söylediklerimiz ben aynı şeyleri hemen hemen her toplantıda tekrar ediyorum. Bunu iktidarı tenkit etmek için değil. Çünkü insanlar aynı sözleri dinlemekten de bıktılar. Ben de bunu biliyorum. Ben de bıktım aynı şeyleri söylemekten. Birçok arkadaşımız da. Ama bu düzelmeden olmaz.
Bu ülke ekonomik yönden, sosyolojik yönden, siyasi yönden maalesef hasta bir hale getirildi. Ama siz hastaya hastasınız derseniz morali bozulacağı için ondan imtina ediliyor şimdi. Aşı işte bunun bir örneği. Dünyada aşılar geliştirildi, acele edilmeye çalışıldı. Çabuklaştıralım, denemeler biraz daha süratle yapılsın denildi. Ama ister istemez yeni bir vaka olduğu için herkes aşılardan %100 emin değil. Ben burada hükümeti kınamıyorum. Onu da açıkça ifade ediyorum. Yani bütün dünyanın kafası karışıkken sadece Türkiye'de bizim kafamız net olacak. Biz aşı üretiyor olsaydık başka bir şey söyleyebilirdik. Ama en büyük hata bizim aşıyı üreten müesseselerimizin ortadan kaldırılması oldu. Şimdi Çin'de mi üretildi, Almanya'dan mı gelecek, Amerika mı, İngiltere mi, şaştık kaldık. Niye? Kendi aşımız yok ki. Dışarıdan gelecek bunların hepsi. Burada da ufacık bir tereddüt meydana geldi miydi işler aksıyor istemez. Ümit ederim ki kısa zamanda alternatifleri olsun hiç olmazsa. Bu alternatiflerden de Türkiye'ye geldiği zaman insanlar istediği alternatifi tercih edebilsin. Yani bugün bir yerden bir açıklama geldi, bir hocadan herhalde, gazetelere baktığımız zaman vatan hainidir aşı yaptırmayacak olanlar. Ya el insaf, yani bir insan güven duymuyorsa ille de aşı olacaksınız demek, olmayanı da vatan haini ilan etmek, bu bir bilim adamına yakışmaz en azından. Ha, aşı olunması tavsiye edilir. Yani benim kanaatime göre aşı olur mu olmaz mı bir insan bilmiyorum ama aşı olmak şu anda gerekir gibi bir intiba var. Ben orada açıkça söyleyeyim. Teşekkür ediyorum.
Evet, aşı konusundan ben de birkaç cümle ilave etmek isterim. Bir kriz yönetimi pandemi ilan edildiği andan itibaren verilerin sağlıklı bir şekilde kamuoyuyla paylaşmasından başlayarak muhalefet partilerini eleştirecek çok başka başlıklar olmasına rağmen dilini ısırarak sorumluluk duygusu içerisinde değerlendirmeler yaptı. Hepimiz öyle yaptık. Ama gelinen noktada vaka sayılarından başlayarak kamuoyundan farklı gerekçelerle neredeyse beka meselesi noktasına indirgenerek bu verilerin nasıl perdelendiğini hepimiz biliyoruz. Bugün bütün kafa karışıklığına rağmen biz devletimize güvenmek istiyoruz. Vatandaşımız da güvensin. İster istemez bir takım farklı değerlendirmelerde bulunarak insanımızın aşıyla ilgili Zihninin bulandırıldığının farkındayız ama bilim adamlarından başlayarak tabii toplumsal önderler, siyasetçiler olarak da çok itinalı bir dili kullanmak lazım. O açıdan bir bilinç sıçramasına hizmet etmek adına ben de Sayın Genel Başkanımız Karamollaoğlu'nun ifade ettiği gibi aşı hususunda olumlu bir görüşümüzü parti olarak da beyan ediyoruz. Ekonomiyle ilgili aslında çok söze hacet yok. Sadece bir şeyin altını çizmek isterim. Sayın Cumhurbaşkanımız uzmanlık sahasının ekonomi olduğunu ifade etti. Allah muhafaza uzmanlığı ekonomi olmasaydı ne halde olurduk? Sadece bunu söylemekle kifayet edeyim. Evet, çok teşekkür ederiz. Sorunuz?
STK'lara ve derneklere kayyum atamaları yapılıyor. Bu hafta onaylandı. STK'lar ve dernekler bu şekilde kısıtlanacak uluslararası platformlarda. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani kısaca ona da müsaade ederseniz ifade edeyim. Yani bu çok tehlikeli bir gelişme. Yani bu çok masum bir kisve altında yapılıyor. Yani ne alakası var nükleer bilmem casuslukla veya terörle sosyal yardımları? Türkiye sosyal yardımlar konusunda kendi milli geliri dikkate alındığında en üst derecede yoksul ülkelere yardım götüren bir ülke. Bundan dolayı da memnuniyet duyuyoruz. Biz hakikaten komşusu açken tok yatan bizden değildir prensibini özümsemiş, benimsemiş bir anlayışa sahibiz. Ama Avrupa'nın, Amerika'nın derdi bu değil. 5 tane ülke bir araya gelmiş, dünya mı büyük, 5'ten büyük. Tamam da 5 dünyayı idare ediyor. Şu anda alınan kararlar da yarın iktidarın eline bu sebeple bir sürü bahane verip bir sürü STK'yı faaliyetlerinden engelleme yoluna gidebilirler. Aslında böyle bir hedef gözetiliyor benim kanaatim. Çok tehlikeli bir gelişme bu, aynı zamanda demokrasiye bir müdahale manasına gelebilir. İnşallah bundan vazgeçerler diyeceğim ama çıktıktan sonra da yapacak da bir şey yok tabii, geçtikten sonra mecliste.
Tabii Türkiye'nin ikliminden bağımsız bir düzenleme olarak değerlendiremeyiz. Demokrasi dışı rejimlerde yasaklar sadece yazılı yasaklar olmaz, fiili yasaklar da olur. Temel hak ve hürriyetleri en geniş manada kullanan siz değerli basın mensuplarının hangi iklimde nefes alıp verdiği bunun zaten turnusol testidir.
Sakıncalı, maalesef güveni zedeleyecek pek çok uygulama oldu bu ülkede. Siyasi faaliyetlerin neredeyse terör faaliyetiyle eş anlama gelecek, iktidar yetkisini elinde bulunduran hükümet sorumlularının muhalefeti kriminalize etmek için kullandığı bir dil var. Tabi burada kritik unsur, eğer bir itham varsa yargı sistemi çok hızlı ve bağımsız bir şekilde işlemeli. Toplumsal iklimi zehirlemek adına bu yargı süreçlerinin uzun hal alması bir manivelaya dönüştürülmemeli. Bu düzenlemeyle beraber pek çok torba yasada birbiriyle benzemez, yasa yapma tekniğine de aykırı bir süreç işletilerek bir algı yönetildiği kanaati içerisindeyiz. O açıdan sivil toplumun alanının, demokratik tavır alanlarının her geçen gün koyulaşan bir rejimin olumsuz iklimi içerisinde daraldığını biliyoruz. Ümit ve temenni ederiz. Bu bunun için bir manivela iktidar tarafından bilinçli olarak düzenlenilmemiştir ama böyle bir riski barındırıyor. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Evet, ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, buyurun.